Evet.
Öyle işte. Misafir olduğu için yapamadım. Bir de daha yapmadık çok. Şu da şöyle gelen kişi bir tadına baksın diye.
Ha, ceviz, ceviz.
Ee, bugün otuz tane yaptım.
otuz tane yaptın. Çok iyi, çok güzel.
Hı hı. Günlük otuz tane yapabiliyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü kayısımız da büyük olduğu için.
Evet. E, Kayısıları tartıp ayrıca cevizleri tartıp mı paket yapıyorsun?
Hı hı. Yo, öyle yapınca farklı oluyor.
Hı.
Fiyatı farklı oluyor.
Anladım.
Hı hı.
İçine koyuyorsun, bir kiloyu tartıyorsun.
Hı hı. Aynen.
Tamam.
Başka yani bir şey yok.
Hı hı.
Aynen şöyle diziyoruz.
Evet.
Eldivenle. Cevizi de yapıyoruz arada.
Hı hı.
Genellikle yani cevizsiz daha çok yapıyoruz.
Evet.
Öyle devam ediyoruz.
Bunlar çok lezzetli ama.
Hı hı, aynen güzel oluyor. Zaten bakan bir daha istiyor.
Değil mi?
Hı, yumuşasın diye.
Evet. Streçli leğenlerin içerisinde.
Aynen. Bir de yiyilince de rahat oluyor öyle.
Evet.
Sert olmaz. Bilirsiniz. Ne demek? Sıkıntı yok.
Yiyorsunuz bol bol değil mi?
Evet. Hem yapıp hem yediğimiz için bizim evde hap bulunmaz.
Evet.
Hap içmiyoruz.
<laughs> İlaç girmiyor bu eve.
Aynen girmemiş.
Doktor girmiyor bu eve.
Aynen. Yoktur desem inanmazsın ki. Çok iyi.
Almaya alıyoruz yani. Öyle mi? Erik kurularımız var. Hoşaflık kayısılarımız var. Bunların hepsi organik.
Var. Nasıl çalışıyorsunuz? Nasıl paketleme yapıyorsunuz? İşte kadınlar ne kadar, yani ne kadar
O olacak. Temel amacımız oydu. Neler üretiyoruz? Kurutulmuş, güneşte kurutulmuş eriklerimiz, kayısı çekirdeklerimiz var. Ee, şöyle bunları hepsini kadınlarımız evlerinde üretiyorlar. Şu anda bir imalathanemiz yok. Kendileri evlerinde. Elma kurularımız var. P T T kargo ile anlaşma. Arkadaşlara bir çay ikram edelim. Bir saniye. Başkanım sen dur. Çalışıyordum. Şen Bey vardı. De, de, personel tek benim ofiste. O da personel.
da söylüyorum.
Salça sayayım hemen. Gün kurusu.
Kurutmalıklarımız var mesela. Mesela bir tahmin.
Çekim yapılacak orada.
Siparişleri nereden alıyorsunuz?
Mustafa abi bir yere kaybolmasın.
Telefon, internet.
Yıldız ablam orada çekim yapacak.
Bizim biz mi?
Yok, şeker atmıyoruz.
Biz aynı zamanda e, çoğu üye şey meslektaşız. Halk eğitimde usta öğreticiyiz. Aha, olur, olur, olur. Baskil Kadın Kooperatifi yaklaşık beş ay önce kuruldu. İmalata başladık, imalat yapmaya başladık, paketleme yapmaya başladık. Paketlerimiz arasında, yaptığımız ürünler arasında şöyle gün şey islimli kayısılar var, e, gün kuruları var. Paketliyor. E, şöyle hoşaflı kayısılarımız var. Bunlar hepsi organik. Hanımlarımız paketleyip bize getiriyorlar. Şöyle e, kayısı çekirdeklerimiz var. E, bunlar islimli kayısı çekirdeği. Güneşte kurutup e, paketliyoruz. Kuru eriklerimiz var. Bunlar da aynı zamanda hanımlarımız. Bunlara kap diyoruz aslında. E, şöyle elma kurularımız var. Çeşitli marmelatlarımız var. Kadın kooperatifi olarak kurulum amacımız e, kadınlarımızı, Baskil'in kadınlarını ekonomik ve sosyal anlamda kalkındırmaya Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz ve aynı zamanda yurt dışına gönderiyoruz. Romanya ile kermesimiz vardı. Ee, hem e, kermeste ürünlerimizi sergiledik hem de e, yöresel e, yemeklerimiz var. Birkaç hafta sonra Antep'te bir e, fuar fuar açacağız. Kadındık. Şu anda on iki kadına e, çıktı üye sayımız. İnanın e, artık kadınlar bizi arıyorlar. Biz de üye olalım, biz de üretelim, biz de yapalım, biz de e, hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda biz de sizinle beraber yol alalım. Yaklaşık beş ay önce kuruldu. iki ayımız prosedür işleriyle geçti. Son üç aydır aktif bir şekilde çalışmaya başladık. Kayısı üretimi yapıyoruz burada. Kayısı paketleme üretimi yapıyoruz ve kayısının yan ürünlerini üretiyoruz. Kuru meyve üretimi yapıyoruz. Salça üretimi yapıyoruz. E, reçel, kayısı reçeli, çeşitli meyvelerin reçellerini yapıp üretiyoruz. Yaklaşık on beş yirmi ürünümüz var. Bu ürünlerin satışını e, kargo üzerinden yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Hatta yurt dışına gönderiyoruz. Romanya ile bir anlaşmamız var. Romanya'ya gönderiyoruz. Hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda kooperatifin kurulması bizim için çok önemli. E, diğer kadınlara da ilham oluyoruz. Kadınlar evde e, bu ürünleri paketliyorlar. E, bizlere ulaştırıyorlar. Bizler de e, Türkiye'nin her yerine Instagram sayfamız üzerinden e, ulaştırıyoruz.
Beş ay önce başlanan bu etkinliğimiz iki aydır daha fazla hızla ilerliyoruz. Kadın kooperatifinin amacı zaten kadının istihdamı sağlamak ve sosyalleşme faaliyetini daha da güçlendirmek kadınlar olarak. Biz gördüğünüz gibi burada birçok kadın bir araya gelerek hem sosyalleşiyoruz, hem sosyalleşirken aynı zamanda aile bütçemize katkıda sağlıyoruz. Ve Türkiye'nin her yerine daha fazla ticaret anlamında ürünlerimizi, organik tüm ürünlerimizi satışa sunduk. Gördüğünüz üzere burada Kayısılarımız olsun, armut kurularımız olsun, bunların hepsi köy kadınlarının evde ürettiği, e, tane tane seçilip her şekilde elendiği, ayıklandığı ve sonra paketli halde e, Türkiye'nin her yerine satış olarak sunuyoruz.